Kadın namussuz alçak!
Ah! Yektaneden başkası mehpus karısı olamaz. Ben en iyisi onu yapayım diyordum.
La yapılmaz Zübük Efendi! Ya nikaha basarsın, ya mezarını kazarsın!
Aziz Nesin, usta kalemi, halkına olan tükenmez sevgisiyle zübüklerin kimliklerini açıkladı. Zübük kimdir? Zübük nedir? Ezilenlerin sırtında. Zübük, sömürenlerin başında. Zübük!
Sayın İbrahim Zübükzade, yemin için kürsüye buyurun.
Hürriyet! Hürriyet!
Az veren candan ağam, kusura bakma.
Elime alam rüşvet olur. Yan cebime. Sok lan!
Rezil!
Yapma!
Alçak!
Kız kendine gel!
Irz düşmanı!
Ben masumum ya!
Namussuz!
Allahu ekber.
On yıl sürer.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Herifin başı secde yüzü görmemiş.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Şimdi kasa biz yandık.
<laughs>
Star Aziz Nesin, yönetmen Kartal Tibet, yapımcı Türker İnanoğlu, Zübükleri tanımadan zübüklerle savaş diyerek bu dev filmi meydana getiriyor. Onların sevgilisi Kemal Sunal gücüyle Zübük rolünde Kemal Sunal. Bu büyük filmi dev bir kadro oluşturdu. Türk sinemasının en ünlü iki artisti Zübük filminde.
Yektane! Cilvelenme kız!
Ay yapma babam!
Oh anam!
Dünya döner, Zübük durmadan, durmadan yer. Rüşvet yer, hak yer, kentlinin gelir, toplumun tokadını yer. Zübük.
Öldür namussuz! İşte artık seni zübük! Tek gelin lan! Gelmeyin. Allah!
Sayın vatandaşlar,
Bir dakika! Sayın vatandaşlarım dem. Buyurun efendim.
sizleri
Sizleri mutlu etmek diyor ya, rezil mi oluyor? Ah! Sayın hemşerilerim, senelerdir muhalif kıymetli arkadaşımız Kadir Bey partimize geçti.
Bu filmde aramızda yaşayan zübükleri tanıyacak, bazen gülerek, bazen de buruk bir acıyla izleyecek.